Her insanın kendine has bir beden dili vardır. Bazı insanların duruşundan hemen anlarız o günkü ruh hallerini. Beden dili okumak karşımızdaki kişi hakkında bize fikir verir. Hiç konuşmadan dahi karşılıklı oturarak insanlar hakkında fikir sahibi oluruz. Onların nerede oturdukları, nasıl giyindikleri, nasıl aksesuarlar kullandıkları, olaylara nasıl vücutlarıyla tepkiler verdiklerini görerek o kişiler hakkında fikir sahibi oluruz ve o insanlarla bizim kafamızda bir imaj yarattıkları için iş yapıp yapmamaya, arkadaş olup olmamaya karar veririz. Beden dili karşımızdaki insana duygularımızı anlatır. Bir kişinin ruh halini çok rahatlıkla beden dilinden anlarsınız. Statüsünü, üst düzeyde mi yoksa kurumda en alt durumda mı? Beden dili bu konularda çok fikir verir. Duruşumuz, bakışımız, oturuşumuz, kalkışımız, bunların hepsi beden dilidir. Ellerle, kollarla yapılan hareketler, kaşları çatarak yapılan hareketler, dudaklarla yapılan hareketler, gülerken başı arkaya atmak ya da kibar kibar gülmek, bunların hepsi bizim kişiliğimiz ve duygularımız hakkında, ekonomik durumumuz hakkında, eğitimimiz konusunda karşı tarafa fikir verir. O nedenle hem kendi beden dilimizi bilmek, hatalarımız varsa düzeltmek, hem de karşımızdaki kişi hiç konuşmasa dahi duygularını, ruh halini anlayabilmek için beden dili okumak fevkalade etkilidir iletişimde.